Böyle bir aile ortamında çocuk aile bağları zayıf olduğu için negatif duygularını gidermek için bağımlılığa yöneliyor, maddeye yöneliyor. Yani yahut da çocuk bir şekilde kendine değer verildiğini hissettiğinde arkadaş grubunda çeteleşme yaşı, ergenlik yaşı, o yaşta ona yöneliyor ve bu böyle durumlarda çocuk risk altına giriyor. Bu nedenle yani çocuğun bağımlılığa yönelmesi bir psikolojik boşluk oluşuyor çocukta. Bunu gidermek için yöneliyor.
Anlıyorum ama
Yani aile bağları sağlıklı olursa
şimdi bu ekonomik zorluklarda sadece bir kişinin çalışmasıyla 4 tane 5 tane çocuk, bir de eşine bir de kendisine bakması insanın mümkün olmuyor.
tabii.
Yani kadınların da çalışması ve de üretime katkıda bulunması gerekiyor ki.
Çalışması şart değil ki. Anne kendini ev işine veriyor. Hiç çocukla ilgilenmiyor. Bütün gün eşyalarla ilgileniyor. Çocuk yani anne varken yoksun gibi oluyor.
Tamam. Yani çalışmayan anne olması yetmez.
Yine anneye döndük.
<laughs> Çalışmayan anne olması yetmiyor yani.
<laughs> Yani olmayan babalar nerede? <laughs>
Daha çok babalar olmuyor aslında.
Yani şimdi tabii burada yani şimdi erkek çocuk için yani anne için de bu çocuğun büyütümünde birinci derecede sorumlu olan kişi anne ve baba.
Baba çocuğu yapıyor, gidiyor. Ondan sonra da evet.
Yani tabii yani burada baba,
Genellikle evet, babanın fonksiyonu orada bitiyor.
Babanın fonksiyonu bu.
yani babanın ailede rolü yok anlamında yorumlamamak gerekir tabii.
Evet. Demiyorsunuz, anlıyorum.
Yani burada anne baba ikisini bir ebeveyn anlamında düşünmek gerekir. Yani burada sadece anne sadece baba değil, çocuğun eğitiminden ikisi de sorumlu. Baba,
Ama burada bizim bildiğimiz yani babadan mesela gizlenir bir sürü bir şey. Anne çocuğu şey yapar, korur. Bir sürü bir şey babaya söylenmeden de hasır altı edilir. Mesela böyle olaylar da var. Yani baba sürekli korkulan bir figür olarak ortalıkta gibi görüyorum ben yani.
yani babayı bizim ailemizde babayı sopa gibi kullanıyor anne. Baban gelir babana söylerim tarzında. Babayı bir şekilde bu baba çocuk ilişkisi sağlıklı olmuyor. Zaten sağlıklı ailelerde erkek akıllıysa, çocuğunu mutlu etmek istiyorsa eşini mutlu eder. Eşini mutlu ederse zaten çocukla annenin çocuk ilişkisi iyi olabileceği için sağlıklı ilişki kurulabilir. Yani birlikte zaman geçirmek derken o nitelikli beraberlik, mesela çalışan annelerde çalışmak zorundaysa eğer o kısa sürede olsa nitelikli beraberlik varsa onu rahatlıkla kapatabilir. Yani baba için de aynı şekilde baba çalışıyor, geç geliyorsa o nitelikli beraberliği hafta sonu yahut diğer günler birlikte zaman geçirmeyi başarabilirse birçok problem büyümeden çözülüyor. Çocuk kendine değer verildiğini, önem verildiğini, burada hatta slogan olarak söylediğimiz bir cümle vardı. Sev, değer ver, paylaş. Yani çocuk sevildiğini, değer verildiğini ve onunla paylaşıldığını hissettiğinde, yani çocuk evi seviyorsa, aileyi seviyorsa, çocuk bağımlılık ajanlarıyla karşılaştığı zaman böyle durumlarda ona bir an yönelse bile anne babanın üzüleceğine, rahatsız olacağını bilirse, bak baba söyledim Bengi Hanım, <laughs> bilirse <laughs> böyle durumlarda çocuk içerisindeki internal Stopper deniyor, iş durdurucu. O devreye giriyor. Yapma, yanlış yapıyorsun diye içindeki o yasakçı devreye giriyor. Zihninde bir jüri var, o devreye giriyor çocuğun.
Evet, sizi anlıyorum ama bir de şöyle bir şey var. Kuşaklar arası fark ciddi oluyor Türkiye'de. Yani çok hızlı gelişen bir ülke, çok hızlı gelişen bir teknolojiye sahip. Dolayısıyla önceki kuşakla şimdiki kuşağın arasında birbirini kolay anlayamadıkları tabii ki alanlar var. Çocuklar belki giderek bunu da görüp işte onlar ne anlayacak, ben bunları onlara anlatamam, yani hiç anlatsam da anlamayacaklar zaten şeklinde. Yani kendi ailelerine karşı da belki bir mesafe de giderek koymaya başlıyorlar. Çünkü onlar onun derslerine zaten hiç yardım edemiyor. Yani giderek böyle arada bir ciddi bir kopuş yaşanıyor. Bu bizim kuşağımız için söz konusu değildi. Benim annem benim yaptığım bütün dersleri, matematiği de, geometriyi de bilir, yardım edebilirdi. Ama bizden sonrakilerde, yani ben kızıma artık zor yardım etmeye başladım. Yani bir fen dalında okuduğum halde yine de giderek farklı bir matematik, farklı bir diyelim ki fizik oluştu. Şimdikilerde daha da zor. Dolayısıyla derslerin paylaşılması veyahut da derslerin başarısı ya da başarısızlığını ailelerin kolay kolay takdir etmesi mümkün değil. Ancak geçti mi kaldı mı sınav notunu biliyor. O kadar. Başka türlü bir iletişim yok. O nedenle yani bu herhalde yeterli değil. Yani ailenin çocuğu takdir etmesi noktasında zannedersem zorluklar içerisindeyiz. Ama belki de sizin Bengi Hanım söylediğiniz gibi yani aile bilgi olursa, bir şekilde bilgilendirilirse, bugün bunların tehlikeleri açısından bilgilendirilirse o bilgi aktarabilir. Yoksa sevgiyle paylaşmakla o çocuğu koruyabilecek bir durumda olacağımızı zannetmiyorum ben. Yani siz ne dersiniz? Yani sevgi, paylaşma, pardon bir şey daha söylüyordunuz siz, değer verme.
Tabii sev, değer ver, paylaş.
Evet, sevmek, değer vermek ve paylaşmanın çocukları koruyabileceğini düşünüyor musunuz?
Yani tek başına koruyabileceğini düşünmüyorum. Ne kadar çok sevgimizi verirsek verelim. Bir kere çocuklarımız, şimdi konuştuğumuz çocuklar birazcık daha ergen döneminde olan çocuklar olduğu için onlar hakikaten inanılmaz derecede zekiler.
Büyüdü, büyütmeyebilir.
Ve her şeyin ve o dönemdeki çocuklar aslında yapmış oldukları eylemleri bir yerde biliyorlar. Bunun suç olduğunu bildiği şeyler de var. Dolayısıyla suç olduğu bildiği şeyi Örtbas etmeyi, onu gizleyebilmeyi, kamufle etmeyi de çok iyi biliyor. Bizlerin onlar kadar dikkatli olup onların her tarafını kontrol edebilmemiz mümkün değil. Yani sadece sevgiyle bunu yapmamız mümkün değil. Bana göre çocuklarımızın sevginin dışında muhtemel risklerden dolayı işte bir çocuk uyuşturucu kullanıyorsa o çocuktaki davranış değişiklikleri neler olabilir? İşte fiziksel görüntüsünde bir farklılık olabilir mi? İşte göz çevresinde değişiklikler oluyor, yemek yemiyor vesaire vesaire gibi bir takım belirtiler var. Ya bütün bunları bilmesi lazım veya işte internet suçlarına karşı, bilişim suçlarına karşı internet üzerinden gelebilecek riskleri önleyebilmek için mutlaka o konuda bilgi sahibi olması, en azından bu konudaki uzman kişilerden destek alması gerekiyor. Yoksa sadece çok sevip birlikte bir takım şeyleri paylaşmak yetmiyor. Sonuçta onlar birer birey ve kendilerinin bağımsız alanlarının oluşmasını çok fazla istiyorlar ve yaratıyorlar. Her an zaten o yaş grubundaki çocuk anneyle babayla paylaşımını da bir süreklilik arz etmesini istemiyor. Çünkü sizin az önce belirttiğiniz gibi çok değişti ve jenerasyon arasındaki fark çok fazla. Onların zevkleri, bakış açıları, görgüleri çok daha ötede, daha teknolojikler bize göre. Dolayısıyla biz zaten onlarla paylaşımı tamamen yapamıyoruz. Bir yere kadar götürebiliyoruz. Dolayısıyla her halükarda bizim muhtemel riskleri ilgili deneyimli uzmanlardan görüşler alarak kendimizi yetiştirip çocuklarımızı sadece sevgi değil aynı zamanda işte arkalarından, yanlarından izleyerek neler oluyor, neler bitiyor bir şekilde kontrol mekanizmasını geliştirmemiz gerekiyor onların üzerinden.
Çocukların zevk tuzaklarına düşmesinin en büyük nedeni çocuklarında bir amaçsızlık var. Yani özellikle ergenlik döneminde çocuklara uğrunda çalışacağı, uğrunda emek çekeceği, gayret göstereceği bir amaç verilmezse çocuğa amaçsızlık, her şeyi kolay elde ederse, hazır çözümler sunulmuşsa çocuğa, böyle durumlarda nasılsa annem babam bütün imkanları sağlamış
Evet ama öyle değil. Şimdi buradan çıkan sonuç ya da
Ya da hiç verilmemiş.
ya da
hiç çünkü buradan çıkan sonuç yani uyuşturucu sadece zenginlerin meselesidir gibi bir şey. Böyle bir şey yok. Çok
tabii.
Kesinlikle değil tabii.
geniş her tarafta olan bir hadise. Ama şimdi şöyle tabii ailelerin kesinlikle benim kanım ve bunca yıl bütün dünyadaki önleme tekniklerini de incelemiş birisi olarak, yani başarılı önleme tekniklerini çok küçük yaştan itibaren ailenin az önce sıraladığım bir takım sorunlarda, yani stresle başa çıkma, problem çözme vesaire konularında eğitilmesi gerekiyor. Bunu hiç kimsenin kendi kendine bilmesi mümkün değil. Bunu muhakkak bir eğitiminin verilmesi gerekiyor.
Tabii.
Tabii ki o okullarda bu eğitimin yaygın bir şekilde her dersin içine yayılarak, yani özel bir ders olarak değil de işte müzikten spora kadar, yani bütün bu derslerin içine bir şekilde müfredata dağıtılmış biçimde bu sorunla başa çıkabilme, karar verme becerileri vesairenin yerleştirilmesi gerekiyor ve bununla ilgili de dünya üzerinde dünya kadar da başarılı program var. Bu 2 yaşından itibaren çocuklarımıza da bir şeyler öğretilen programlar var. Türkiye bu açıdan tabii ki maalesef ancak yumurta kapıya dayanınca veyahut da testi kırılınca aklı başına geliyor. Yani birdenbire siz çocuğunuzun uyuşturucu kullandığını öğreniveriyorsunuz.